Sıcak bölgede kırsaldaki jandarma ve polisin ortak operasyonları sürerken büyük kentlerde de K C K baskınları devam ediyor. İstanbul'da P K K'nın şehir yapılanmasına yönelik eş zamanlı operasyonlarda on beş kişi gözaltına alındı.
Polis İstanbul'da sabaha karşı P K K'nın şehir yapılanması K C K'ya yönelik operasyon düzenledi. Çok sayıda saldırının faili olduğu iddia edilen on beş P K K yandaşını gözaltına aldı. Terörle mücadele ekipleri K C K üyelerinin peşindeydi. Şehirde kaos yaratan, molotof ve ses bombalı eylemler düzenleyen K C K'lıları güvenlik ve polis kamerası kayıtlarında inceledi. Saldırganların kimlikleri ve adresleri tek tek tespit edildi. Önceden belirlenen on yedi ayrı adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi. Gözaltına alınan on beş kişinin İstanbul'da çok sayıda olaya karıştığı iddia edildi. Zanlılar Emniyet Müdürlüğü'nde ifade vermeye devam ediyor.